Çocuklar heyecanlı mı Fulya arkadaşlar? Başörtülü.
E, tabii şu an çok mutluyum. Artık kendi ilgi alanıma daha çok yoğunlaşabileceğim. E, Boğaziçi Üniversitesi'nde okumak da bir e, gurur olacak benim için. Küçüklüğümden beri istiyordum zaten. İktisatta e, kendi alanım. İnşallah güzel şeyler yine başaracağım. E, kendim için faydalı şeyler yaparım umarım herkes için. Annem ve babam bu süreçte bana çok destek oldu. Eğitim hayatı boyunca, işte şu tercih döneminde.
Fulya İstanbul'a ablasıyla ve arkadaşlarıyla gitti tercihten önce. Ee, orada karar verdi. Birkaç üniversite gezdi. Hepsi çok ilgilendiler. Hepsine teşekkür ediyoruz aile olarak Fulya'nın adına, kendi adıma. Yani çok çok ilgilendiler ama Fulya'nın kalbi hep Boğaziçi'ndeydi. Fulya şey demişti, onuncu sınıfta Boğaziçi'ne gittiğinde oraya kalbimi koydum, iki yıl üç yıl sonra gidip kalbimi alacağım demişti. Ve Fulya dediğini yaptı. Biz Fulya ile yeni bir başlangıç, yeni bir başarı, yine devam ediyoruz. Çok başarılı bir çocuk. Çok azimli bir çocuk. Yani azim ne dersen Fulya derim. Arkasına başka cümle kurmam.